Merhaba, tekrar hoş geldin. Ee, Öncüler video serimizde bugün İbrahim Aleyhisselam'la olan yolculuğumuza devam etmek istiyoruz seninle beraber. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili Allah Azze ve Celle Mümtehine suresinde dördüncü, altıncı, yedinci ayetlerde bize e, onunla ilgili başka bir özellikten bahsediyor. Mümtehine suresi dördüncü ayette, istersen ayeti beraber okuyalım. Allah Azze ve Celle diyor ki: Euzubillahimineşşeytanirracim. Kad kânet lekum usvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne ma'ahu. İbrahim ve beraberinde olanlarda sizin için çok güzel bir örnek vardır. İz kâlu liqavmihim inna beri'un minkum ve mimma ta'budun min dunillah. Onlar kavimlerine biz sizden ve sizin Allah dışında ibadet ettiğiniz bu sahte ilahlardan beriyiz, yani uzağız, ayrıyız dedikleri zaman. Yani onlar böyle söyleyerek sizin için örnek oldular. Keferna bikum ve beda'a beynena ve beynekumul adavete vel ba'da ebeden hatta tu'minune billahi vahde. Biz sizi inkar ettik. Sizi keferna bikum, yani sizi inkar ettik, sizi terk ettik, sizi tekfir ettik. Ne, nasıl anlamak istiyorsak böyle anlayabiliriz. Artık bizimle sizin aranızda hiç bitmeyecek bir düşmanlık ve bir e, buğz durumu, yani nefret durumu başladı. Ta ki siz bir olan Allah Azze ve Celle'ye iman edene kadar da bu böyle devam edecek. İlla kavle İbrahim li ebihi lestagfirenne leke ve ma emliku leke minallahi min şeyin. Sadece ve sadece İbrahim'in babasına söylediği, senin için Allah'tan bağışlanma dileyeceğim ama ben e, senin açından Allah tarafından herhangi bir şeye de sahip değilim. Allah dilerse seni bağışlar, dilerse seni bağışlamaz anlamında söylediği bu söz dışında dediler. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Allah'ım biz sana tevekkül ettik ve dönüşümüz sanadır. Bütün çalışmalarımız da sana ulaşmak içindir dediler. Bakın bu insanları Allah Azze ve Celle bize bu ayette örnek kıldı. Yani sizin için onlarda örnek vardır. Yani bu ne demek? Senin de hayatında yaşayış tarzı olarak benimseyeceğin, hareket metodu olarak benimseyeceğin bir yol haritası çizdi aslında Allah Azze ve Celle hepimize. Burada öncelikle dedi ki onlar kavimlerine biz sizden inna beri'un minkum, önce biz sizden ve sizin Allah'ın dışında taptıklarınızdan beriyiz, uzağız dediler. Burada normalde alışılagelmiş anlatımda öncelikle Müslümanın yapması gerekenin e, sahte ilahlardan, yani tevhid bilincine sahip olması için Ee, öncelikle Allah'ın dışında ibadet edilen sahte ilahları terk etmesi, sonra sadece ve sadece Allah'a iman etmesi gerekir ki bu da la ilahe illallah kelimesinin özetidir. Yani la ilahe, ilah yoktur. İllallah, sadece Allah ilahtır. Dolayısıyla insanın e, normal alışılagelmiş anlatımda Kur'an-ı Kerim'in büyük bir çoğunluğunda yapması gereken davranış metodu budur. Fakat toplumsallaştığında bu küfre rağbet gösterme, sahte ilahların peşinden gitme durumu burada Müslümanın davranış modelini Allah Azze ve Celle bize çizerken diyor ki inna beriyim minkum. Öncelikle dikkat edersen biz sizden beriyiz dedi. Allah hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'de takdimi, yani bir kelimeyi öne almayı, tehiri yani bir kelimeyi sona almayı sebepsiz yapmaz. Önemine binaen, yani o insanları terk etmek, o insanlardan beri olmak, o insanlardan uzaklaşmanın o putları, o sahte ilahları terk etmek, onlardan uzaklaşmaktan bir nebze daha önemli olduğuna binaen Allah Azze ve Celle burada sizden uzağız, sizden beriyiz kelimesini öne aldı. Kaldı ki ayetin devamında söylediği keferna bikum, biz sizi reddettik, sizi kabul etmiyoruz sözü de bu takdimin doğasına uygun olarak geldi. Çünkü hani biz sizin ilahlarınızı terk ettik de demedi. Burada mesela ilahları da zikretmedi. Yani bu ayetin siyakından, yani cümle yapısına da uygun olduğunu da ne yapıyoruz? Burada bunu görüyoruz. Kaldı ki bu ayette anlatılmak istenen şey aslında Müslüman bir bireyin İbrahim Aleyhisselam özelinde ve onunla beraber olan insanların örnekliğinde Müslüman olmayan, İslam'a yanaşmayan, küfürde direten, şirkte direten, sahte ilahlara ibadet etme konusunda ısrar gösteren bir toplum içerisinde nasıl davranacağını aslında gösteriyor. Yani burada konunun doğrudan sahte ilahlarla ilgili olmadığını da görüyoruz. Ayetin devamındaki anlatım da bunu doğruluyor. Çünkü ne diyor? Bizimle sizin aranızda hiç bitmeyecek bir düşmanlık ve buğz, yani nefret etme, kötü görme durumu söz konusudur diyor. Burada yani önce bunu söylüyor. Çünkü bundan istisna yapacak. Yani önce var olanı söylüyor. İstisna biliyorsun var olandan yapılır. Yani mesela bütün kardeşlerim sarışın, Ahmet müstesna. Yani öncelikle ben ne yaptım? Bütün kardeşlerimi sarışın yaptım. O sarışınların tam o tamamının içinden Ahmet'i istisna yaptım. Ya da işte bütün bu çocukların tamamı öğrenci, sadece Ali öğrenci değil. Yani ben ne yaptım? Bu toplulukta bulunan çocukların tamamını önce öğrenci yaptım. Sonra bu öğrenci topluluğundan bir tanesini istisna yaptım. Aradan çıkarttım. İstisna böyle bir şeydir. Yani var olan bütünlükten çıkartmaktır istisna. Burada da Allah Azze ve Celle ne yaptı? Bizimle sizin aranızda hiç bitmeyecek bir düşmanlık ve nefret etme durumu başlamıştır. Asıl olan bu. Yani bütün olan bu. Yani bizimle sizin ilişkimizin temeli, esası Usulü tamamı bu. Peki bundan neyi istisna yaptı? Sadece ve sadece bir olan Allah'a iman etmeniz durumu müstesna. Yani siz ne zaman ki bir olan Allah'a iman ederseniz o zaman biz işte bu tümün içinden sizi istisna olarak çıkartırız. Yani sizinle muamelemiz değişir, size olan davranış şeklimiz değişir. Ama siz bir olan Allah'a iman etmediğiniz sürece bizim size karşı olan davranış tutumumuz tam bir düşmanlık ve nefret üzeredir. Yani buradaki nefret, ben buradan nefret söyleminde bulunmuş gibi de olmak istemem. Bu kalbi bir durum. Yani buğz etmek, onu kötü görmektir. Onu kötü görmek şahsi bir şey değil bu. Onun içinde bulunduğu küfür durumunu kötü görmek. Yoksa insanın kendisiyle alakalı bir şey değil. İnsan iyilik sahibi olabilir, insan fakirlere yardım edebilir, insan yoksullara yardımcı olabilir, insan yaşlılara yardımcı olabilir, insan toplumsal çalışmalara yardımcı olabilir, insan dünyadaki zulme sessiz kalmayabilir. Ama bu onun küfür durumunda olması durumunu değiştirmez. Bu ona olan Müslümanın muamelesinin ponçikleşmesini gerektirmez, polyanlaca davranmasını gerektirmez. Yani bu onun, aa, tamam bu adam kafir ama Hristiyan, Yahudi ya da işte müşrik ama ya çok iyi bir insan, ben ona iyi davranayım, kardeşim gibi muamele yapayım. Hayır, sınıflar belli. Yani sen ona ne yapamazsın? Sen ona kardeşin gibi muamele yapamazsın çünkü iman ehli değil. İnsanların senin güzel muameleni hak etmelerinin sebebi iman ehli olmaları. Ayetin anlatmak istediği bu. Ve burada toplumsal bir şeyden de bahsetmiyor. Yani toplumun içinde, yaşadığımız toplumun içinde farklı farklı fertler var ve bunların bir kısmının biz iman ehli olmadığını biliyoruz. Onlara ne yapacağız? Kılıcımızı çekip savaşacağız mı? Böyle değil. Yani anlatılmak istenen bu. Burası çok suistimal edilen ayetlerden de birisi bu aynı zamanda. Anlatılmak istenen bu değil. Hayır, sana diyor ki ayet duruş göster. Yani sen Müslüman olduğunu, Müslümanca yaşadığını insanlara göster. De ki ben senin bu yaptığının yanlış olduğunu biliyorum. Bu yaptığın yanlış. Bunu söylemekten çekinme. Bu düşünce doğru değil. Bu düşünce yanlış. Bunu söylemekten çekinme. Bak bu senin söylediğin küfür. Bunu söylemekten çekinme. Bak senin bu yaptığın bu var ya, bu şirk. Bunu söylemekten çekinme. Ama şuraya da gitme. Kafasını gözünü kırayım. Onu ne bileyim canını yakayım. Onunla savaşayım. Bu değil. Bu düşmanlık bu değil. Bu düşmanlık onun yaptıkları üzerinden ona düşmanlık. Zatına, şahsına, yani onun bireysel anlamda bireysel hayatına bir düşmanlık değil. Yani burayı karıştırırsan sapla saman birbirine karışır. Ben imanı öğrendim diye eve gidersin. Ailen de iman ehli değil diye bu sefer kapını çarparsın. Onlarla sert konuşursun. Böyle değil. Yani bu düşmanlık değil. Onlar hala senin ailen. Git yanlışlarını yanlış olduğunu açık açık söyle. Bundan çekinme. Yani ne olacak ben söylesem?
Ne olacak ben söylesem, ne olacak ben anlatsam, ya şimdi tadımız kaçmasın na gitme. Yani bu böyle bir davranış şekli kendine benimseme, çünkü sana örnek gösterilen İbrahim'in aleyhisselam ve onunla beraber olanların davranış şekli bu değil. İbrahim aleyhisselam özelinde İbrahim aleyhisselam gitti, önce onların putlarını kırdı, sonra işte ayı, güneşi, yıldızlara, bunlara tapan insanlara onların ilah olmadığını anlattı. Sonra kendini ilah edinen insanın yanına gitti. Sonra ahiretle ilgili problemi olan insanlarla konuştu. Yani onların inanç sistemlerindeki yanlışlığı ortaya koydu. Ama onlara nasıl davrandı? Onlara gidip de kötü söz mü söyledi? Onlara gidip de taş mı attı? Onlara gidip de kafalarına bir şeyle mi vurdu? Hayır, asla. İbrahim Aleyhisselam'ın örneğinde asla böyle bir şey görmüyoruz. Anlattı, anlattı, olmadı. Onların küfrü seçtikleri belli olunca da ayette bahsettiği gibi dedi ki biz sizden beriyiz kardeşim. Sizin bu yaptığınız küfür, biz bunun küfür olduğunu söylüyoruz. Keferna bikum, yani biz sizi inkar ediyoruz. Sizin küfür üzere olduğunuzu açık açık söylüyoruz. Bunu bilin ve biz sizden beriyiz, sizden uzağız. Bizim sizinle bir araya gelmemiz mümkün değil. Çünkü siz müminler dairesine girmediniz. Ha, girerseniz o zaman kardeşimiz olursunuz, bir araya geliriz. Peki İbrahim Aleyhisselam'ın babası hakkındaki bu isteği, yani ayette Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği babası hakkındaki bu isteği, bunu anlamak için İbrahim Aleyhisselam'ın babasına olan davetine bakmak lazım. Meryem suresinde Allah Azze ve Celle kırk birinci ayetle kırk yedinci kırk sekizinci ayete kadar İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor ama bu babasına olan e, daveti üzerinden onu anlatıyor. Diyor ki ayetlerde وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İbrahim'e innehu kâne sıddıkan nebiyye. Kitapta İbrahim'den bahset. İbrahim doğrulardan olan bir nebiydi, peygamberdi. İz kâle li ebihi ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'e. Ey babacığım, bak, üsluba dikkat et. Gidip babasına, yani baba demiyor, babacığım, ebeti. Yani ya ebi diyebilir, baba diyebilir. Ama bizdeki bu babacığıma karşılık geliyor bu ebeti. Gidip böyle yani tamamen böyle çok yumuşak bir üslupla, çok güzel bir üslupla, çok güzel bir soru soruyor. Diyor ki sen neden sana bir faydası olmayan, duymayan, görmeyen bu şeylere ibadet ediyorsun? Ya ebeti, ey babacığım, inni kad ca'eni minel ilmi ma lem ye'tike fettebi'ni ehdike sıraten seviyye. Ey babacığım, bana sana gelmeyen bir ilim geldi.
Bana tabi ol, yani o bana verilen ilme tabi ol, seni dosdoğru olan, onda yanlış olmayan bir yola hidayet edeyim. Yani oraya yönlendireyim, oraya seni sevk edeyim. Dikkat edersen bak davet, gel baba benim sözümü dinle, ben bir şey söylüyorum bak dinleyin beni değil. Bana bir ilim verildi. Yani bana bir ilim geldi. Yani bu benden değil. Ben böyle bir şey üretmedim. Allah bana bunu verdi. Ben seni bununla paylaşmak istiyorum. Yani bu şey gibi, senin çok güzel bir şey elde ettiğinde onu en yakınlarınla paylaşmak istediğindeki durum gibi bu. Yani biliyorsun sen başına güzel bir şey geldiğinde kime anlatırsın bunu? Ya da çok güzel bir şey olduğunda kimle paylaşmak istersin? Tabii ki de en yakınlarında, en sevdiklerinle paylaşmak istersin. İbrahim Aleyhisselam'ın babasına gelişi, babasıyla bunu paylaşmak istemesi de bu. Yani bırak beni, bana gelen bu hayrı seninle paylaşayım. O aslında babasına alt metinde verdiği mesaj, babacığım ben sana çok değer veriyorum. Babacığım ben sana çok kıymet veriyorum mesajı. Yani bu mesajı babasına veriyor. Sonrasında da söylediği de çok önemli. Yani gel tabi ol, bana tabi ol. Bana tabi oldan kastı önce yaptığı mukaddimeye binaen, yani bana verilen bu ilme tabi ol ki ben de seni dost doğru olan, üzerinde herhangi bir sapıklık olmayan yola, yani İslam'a hidayet edeyim. Yani ona ulaştırayım, ona vesile olayım. Sonra ya ebeti la ta'bude şeytan inne şeytane kâne lirrahmani asiyye. Ey babacığım, şeytana ibadet etme. Şeytan şüphesiz ki Rahman'a asi olanlardandır. Bak dikkat edersen burada İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden Allah Azze ve Celle Allah'ın dışında ibadet edilen sahte ilahları şeytan olarak sıfatlandırdı. Çünkü şeytan zaten bir sıfat. Yani Allah'a isyan eden, Allah'ın emirlerini yerine getirmekten imtina eden, uzak duran, sonra Allah'ın hükmünün önüne, Allah'ın hükmüne rağmen kendi fikrini koyan, kendi fikrinin doğru olması için batıl bir takım önermeler öne süren ve bunda ısrar eden, insanları bu batıla davet eden ve insanları Allah'ın dosdoğru yolundan saptırmaya çalışan her şey şeytan. Dolayısıyla o putlar o gün şeytanın bu özelliklerinin, yani bu özellikleri taşıyan varlıklar oldukları için İbrahim Aleyhisselam onları şeytan olarak sıfatlandırıyor ve şeytanın en büyük özelliğini söylüyor. Rahman'a, yani Allah Azze ve Celle'ye asi olmak. Yani sen böyle yaparsan babacığım aslında sen bir ilaha ibadet etmiş olmuyorsun. Sen asi bir şeye hizmet etmiş oluyorsun. Asiliğe hizmet etmiş oluyorsun. İsyana hizmet etmiş oluyorsun diyerek onu aslında insanın doğasında olan güzelliğe de döndürmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken yine yine üslubunu bozmuyor. Sonra diyor ki Ya ebeti inni ehafu en yemesseke azabun minerrahmani fetekune lişşeytani veliyye. Ey babacığım, ben sana Rahman tarafından bir azabın isabet etmesini, yani Rahman tarafından bir azabın seni yakalamasını ve maalesef bunun sebep bunun neticesinde şeytana dostlardan olmandan korkuyorum. Yine dikkat edersen geldiği nokta, hani sen böyle yapmaya devam edersen ey benim güzel babam, Rahman olan Allah Azze ve Celle tarafından sana bir azap isabet edebilir. Ben bundan korkuyorum. Yani senin bu dünyada zelil olmandan, ahirette de azaba düçar olmandan korkuyorum. Çünkü böyle olanlar şeytanın dostlarıdır. Senin şeytanın dostu olmandan da korkuyorum. Sonra babasının cevabına bakalım. Kale eragibun ente an aliheti ya İbrahim. İbrahim, sen benim ilahlarıma mı kastediyorsun? Le in lem tentehi le ercumenneke. Eğer durmazsan seni taşlarım. Ya bak sana taş atarım diyor. Vahcurni meliyye. Benden biraz uzaklaş. Şimdi babasının söylediğine bak, cevaba bak. Sen benim ilahlarıma mı kastediyorsun? Yani benimle onların arasını mı açmak istiyorsun İbrahim? Eğer durmazsan, bitirmezsen bu yaptığın konuşmayı seni taşlarım. Biraz benden uzaklaş. Yani hem onu taşlamakla tehdit ediyor hem de kendisinden uzaklaşmasını istiyor. Yani aslında onu böyle kibar bir şekilde de kovuyor dikkat edersen. Sonra İbrahim Aleyhisselam dedi ki kâle selamun aleyk. Yani bu aslında İbrahim Aleyhisselam'ın babasına söylediği bu selam senin üzerine olsun sözü, yani kendinden, özünden ödün vermeden, Müslümanca duruşunu bozmadan, Müslümanca davranış şahsiyetini, davranış karakterini zerre değiştirmeden, Allah'a karşı olan tutumu ile kullara karşı olan tutumu arasındaki farkı tam net bir şekilde ayırt ederek, bıkmadan, usanmadan, tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın atası Nuh Aleyhisselam gibi çabalarının tamamını, enerjisinin tamamını bu alanda sarf ederek yıllar yıllar boyu süren denemelerin, yıllar boyu süren e, davet çalışmalarının, davet yolunda dökülen gözyaşlarının, unutma İbrahim Evvahundu, davet yolunda dökülen gözyaşlarının aslında sonucunda kalan küçük bir umut zerresinin çığlığı, çığlığı gibi, onun haykırışı gibi. Evet, yani selam sana ey babacığım, ben elimden geleni yaptım, hala umudum yok mu? Bilakis umudum var, küçük de olsa sana dair bir umudum var. Sen beni taşlamakla tehdit etsen de, sen beni yanından kovsan, beni ötekileştirsen de ben sana selam olsun diyerek Sana dair umudumu sana hissettirmeye çalışıyorum. Yani aslında İbrahim Aleyhisselam'ın içinde bulunduğu duygu durumu bu. Yani selamun aleyk, sana selam olsun. Senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. İnnehu kâne bi hafiyen. O benim söylediklerimi kabul eden bir tutum içerisindeydi. Benim söylediklerimi geri çevirmeyendir diye. Rabbimi ne yaptı? Rabbine de dualarını kabul ettiğini de burada söylemiş oldu. Yani ben senin için bağışlanma dileyeceğim. Rabbim benim dualarımı kabul etmemezlik göstermez. O benim dualarımı kabul edendir dedi. Sonra diyor ki وَاَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَادْعُوا رَبِّي عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّ شَقِيًّا. Sizden ve bak yine burada dikkat et. Sizden وَاعْتَزِلُكُمْ, sizden uzaklaşıyorum. وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, Allah'ın dışında dua ettiklerinizden de uzaklaşıyorum ve Rabbime dua ediyorum. Umulur ki, umarım ki ben Rabbime olan bu duamda aşırıya kaçanlardan, isyan edenlerden, yoldan çıkanlardan olmam, şak, şakilerden olmam. Çünkü İbrahim Aleyhisselam burada kendisine getirdiği hakka tabi olmayan babası için Rabbinden bağışlama dileyecek. Onu vaat ediyor Rabbine. فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ, onlardan uzaklaştığında İbrahim, وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. Onlardan uzaklaştığında, onlardan, onların Allah dışında ibadet ettiklerinden uzaklaştığında biz ona İshak'ı ve Yakub'u verdik. Her ikisini de ne yaptık? Her ikisini de veli kıldık. Şimdi İbrahim Aleyhisselam babasından, kavminden uzaklaştı. İtizal etti. İtizal etmek yani tek başına bir yere ayrılmak demek. Uzlete çekilmek demek. Uzlete çekildi. Peki nasıl dua etti? Bak her namazında okuyorsun. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hesab. Sen bunu bütün namazlarında okuyorsun. Eğer namaz kılıyorsan tahiyyatta oturduğunda ettehiyatudan sonra bunu okuyorsun. Allah'ım beni, müminleri hesabın çekileceği o gün, hesaba çekileceğimiz o gün bağışla. Bunu bu şekilde sen okuyorsun. İbrahim Aleyhisselam'dan miras olarak aldın. İbrahim Aleyhisselam bunu dikkat et, babasına bağışlama duası olarak söyledi. Yine Şuara suresinde seksen altıncı ayette وَغْفِرْ لِ ebi innehu kâne mine'd-dallin. Rabbim babamı bağışla, o şüphesiz ki sapanlardandı, sapkınlığa kapılanlardandı. Peki Allah Azze ve Celle müşrik olduğu halde, kafir olduğu halde İbrahim Aleyhisselam'ın babasına yönelik yaptığı bu bağışlama talebini kabul etti mi? Tevbe suresinin yüz on üçüncü ayetinde Allah Azze ve Celle diyor ki: مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي الْقُرْبَى مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ.
Cehennem ashabı oldukları, yani küfrü açıkça tercih ettikleri belli olduktan sonra ne Nebiye yani Muhammed Aleyhisselam'a ne de onunla beraber olan iman edenlere bir müşrik hakkında bağışlanma dilemek yakışmaz. Allah Azze ve Celle bak ne yaptı? Bunu yasakladı. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَب۪يهِ اِلَّا عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا اِيَّاهُ. İbrahim'in babası hakkındaki bağışlanma dileğine gelince onun ona verdiği bir sözden daha ileri geçen bir şey değildi. İbrahim babasına söz vermişti. Onu yerine getirmek, bu vaadini yerine getirmek için de onun için bağışlanma diledi. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلّٰهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ اِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ. Ne zaman ki İbrahim'e babasının Allah'ın düşmanı olduğu belli olduğunda ondan uzaklaştı, beri oldu, tam anlamıyla onu terk etti, bıraktı. İbrahim şüphesiz ki Allah'a çokça ibadet eden, ahlar içerisinde bütün kalbiyle Allah'a sızlayarak, ağlayarak ibadet eden, ince ruhlu, halim olan, yani herkesin iyiliğini düşünen, hiç kimsenin zararını düşünmeyen, herkes için güzellikler talep eden, önce kendisi sonra bütün insanlığın en iyi şekilde yaşamasını isteyen bir kuldu. Dikkat edersen burada Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasının kabul olmadığını da ve İbrahim Aleyhisselam'ın bu duayı yaptıktan sonra kendisine babasının Allah'ın düşmanı olduğu belli olduğunda bundan beri olduğunu, yani bu duasından uzak olduğunu, bu duasından ve bu duasını ettiği babasından uzak olduğunu bize söylüyor. Ve Tevbe suresinin bu iki ayeti gereği biz birçok şey öğreniyoruz. Bunlardan bazıları küfrü açıkça seçtikleri belli olduktan sonra hiçbir müşrik, hiçbir kafir için biz bir Müslüman olarak Allah'a göre bağışlama dileyemeyiz. Allah'tan bağışlanma dileyemeyiz. Yasaklandık. Bunu yapamayız. Yani ampulü buldu diye Edison'a rahmet okuyan insanlarımız tabi buraları biraz daha iyi düşünmeleri lazım. Ve yani bunun gibi örnekleri çoğaltmak mümkün. Sonrasında İbrahim Aleyhisselam'ın o babasına bağışlama dilediğiyle ortaya dilediğiyle ilgili ortaya sunulan, işte bak kafir olmasına rağmen İbrahim Aleyhisselam babasına bağışlanma dilemiş şeklindeki önermenin de geçersiz olduğunu, Allah tarafından iptal edildiğini de burada görüyoruz. Yine tavır olarak Müslüman bir bireyin küfrü açıkça tercih ettikleri belli olan insanlara karşı İbrahim Aleyhisselam'ın babasına yaptığı davetin örnekliğinde mümkün olan bütün davet yollarını mümkün olan en güzel davet şekliyle, mümkün olan en uygun davet şekliyle. Çünkü İbrahim Aleyhisselam geldi, putları kırdı, onların dinamikleriyle oynadı. Davetin mümkün olan yönü buydu. Sonra bu mu benim Rabbim, bu mu benim Rabbim, aa bu benim Rabbim, aa bu benim Rabbim diyerek onların İnanç esaslarıyla oynadı. Çünkü davetin en uygun yönü buydu. Tartışma esnasında bir önermeyle ben ilahım diyen, ben de yaratırım, öldürürüm, yaşatırım diyen adamın akli ayarlarıyla oynadı. Çünkü ona yapılacak davetin en uygun yöntemi buydu. Bizim de içinde yaşadığımız topluma yönelik en uygun davet yöntemini bulup o toplumun dinamiklerine yönelik davetimizi geliştirmemiz, güncellememiz gerekir. Ama üslubumuzu her zaman yapıcı, ötekileştirici değil, yakınlaştırıcı bir konuşma üslubu, yakınlaştırıcı bir davranış, duygu durumuyla insanlara yaklaşmamız gerekir. Kaldı ki İbrahim Aleyhisselam'ın örnekliği bu. Ha, bunun dışında tasarruf edersek işte o bize emredilen, Mümtehine suresinde bize emredilen "Kad kâne lekum usvetun hasenetun fi İbrahim'e vellezîne ma'ahu" ayetindeki sizin için İbrahim ve beraberlerindeki beraberlerinde olanlarda çok güzel bir örnek vardır ayetindeki örnekliğin dışına çıkmış oluruz. Kaldı ki aynı surenin altıncı ayetinde Allah Azze ve Celle لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ kim? İbrahim ve beraberlerin, beraberinde olanlar usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve men yetevelle fe innallâhe huvel ganiyyul hamid. Sizin için İbrahim ve beraberinde olanlar için çok güzel bir örneklik vardır. Kimin için? Ya Rabbi, kim Allah'a kavuşmayı umuyorsa, ahiret gününe kavuşmayı umuyorsa onun için örneklik vardır. Eğer sen de Allah'a inandığını, ahiret gününe inandığını söylüyorsan senin örneğin İbrahim Aleyhisselam ve onunla beraber olanlar. Yani onların örnekliğine uyduğun sürece aslında Allah'a olan inancını, ahiret olan inancını da bir nebze ne yapmış oluyorsun? Ortaya koymuş oluyorsun. Sonra وَمَنْ يَتَوَلَّ فَاِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Kim yüz çevirirse, kim bunun gibi davranmazsa da Allah gani olandır, hiçbir şeye ihtiyacı olmayacak şekilde zengin olandır, hamid olandır, sürekli kendisine hamd ile yüceltilen, hamd edilendir. Yani eksikliği yine münezzeh olandır. Dolayısıyla senin böyle yapman Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şekilde ne yapmaz? Zarar vermez. Sen ancak İbrahim Aleyhisselam'ın babasının kendisine zarar verdiği gibi, kavminin kendisine zarar verdiği gibi hem bu dünyada alçaltılanlardan olarak alçakça bir hayat, zelilce bir hayat yaşayarak hem de ahirette cehennemin ashabından olan şeytanın dostlarından olarak ne yaparsın? Ee, yolunu çizmiş olursun. Bu şekilde Allah Azze ve Celle tarafından cezalandırılmış olursun. Tabi veleyazübillah biz bundan Allah'a sığınırız. Ve bu anlamda İbrahim Aleyhisselam'ın örnekliği bizim için bizim için çok önemli. Hem e, Mümtehine suresindeki hem Meryem suresindeki anlatımdan anladığımız kadarıyla İbrahim Aleyhisselam mümkün olan bütün davet yollarını denedikten sonra içinde ümidin çekirdeğini, ümidin zerresi dahi kalsa onu taşıyarak Ne yaptı? Kavminden uzaklaştı. Çünkü Allah Azze ve Celle ona böyle emretmişti. Ve bizim için de Allah Azze ve Celle hem davetimize hem de davet sonrasında edineceğimiz tavra yönelik bir yol haritası çizmiş oldu. Kaldı ki Allah Azze ve Celle böylece bizim için ne yapabilir? Tıpkı söylediği gibi asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeten. Vallahu kadirun vallahu gafurun rahim. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizim ve bizimle aralarında düşmanlık ortaya çıkan bu kavim arasında bir sevgi, bir yakınlık oluşturur. Allah kadirdir, her şeye gücü yetendir. Allah bağışlayandır, rahmeti her şeyi kuşatandır. Dolayısıyla biz onlardan uzak olmakla beraber onlara dair olan ümidimizi de koruyacağız. Onlara dair olan hidayet talebimizi de Allah'tan eksik etmeyeceğiz. Yani onlar için sürekli hidayet Allah'tan talep edeceğiz. Onlar için Allah'ın onlara hidayet vermesiyle, çünkü başka türlü bizimle onların arasında bir sevgi ortaya çıkmaz. Ancak ve ancak onlar bir olan Allah'a iman ederlerse bir sevgi ortaya çıkar. Biz bu sevginin ortaya çıkması için, yani onların bir olan Allah'a iman etmeleri için sürekli onların hidayeti için Allah'tan dua edeceğiz. Eğer Allah Azze ve Celle onlara hidayet etmiyorsa bir bildiği olduğunu bileceğiz ve mutlaka Allah Azze ve Celle'nin hikmetine tabi olacağız. Çünkü Allah hakimdir, Allah kadirdir, her şeye gücü yetendir, her şeyi hikmetiyle kuşatandır. Böylece İbrahim Aleyhisselam'la olan yolculuğumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. İnşallah bir sonraki bölümümüzde yeni bir Resul'le Allah tarafından Kur'an-ı Kerim'de çokça zikredilen, kendisi hem hayatında hem de hayatından sonra insanlar tarafından yine çokça zulme maruz kalan ve Kur'an-ı Kerim'de belki de başına yaşına bir insanın yaşayabileceği hem en kötü hem iyi en iyi durumların gelmiş olduğu bir Resul'den bahsetmek istiyoruz. Eğer sen de anladıysan hangi Resul'den bahsedeceğimizi bizimle yorumlarda bunu paylaşabilirsin. Şimdilik benim söyleyeceğim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.